Merhabalar, ben Yakın Kampüs'ten Cengiz Kurtoğlu. Cinema 4D derslerinde bu çalışmamızda hedef kamera özelliğini inceleyeceğiz, aracını inceleyeceğiz ve ek olarak da animasyonları ön izleme. Bir önceki dersimizde konuştuğumuz gibi animasyonları ön izlemeyi nasıl çalıştırdığımızı göreceğiz. Şu an patika üzerinde bir animasyon oluşturma dersimizde oluşturduğumuz uçağın örneğini inceliyoruz ve bir kamera bunu izliyor. Bu kamera hedef kamerası veya hedef tag'e atanmış bir kamera. Öyle düşünebilirsiniz. Bunu normalde manuel olarak yapabiliyorduk. Bir önceki dersimizde yaptığımız gibi. Ama hedef etiketi atadığımızda direkt bir objeyi de takip edebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapabiliyoruz ve bu hedef kamera atama işlemini manuel kameralarda nasıl yapacağız? Dilerseniz dersimizde inceleyelim bunları. Şimdi 46. dersimizi açtığımızda bir uçağın spline üzerinde, bir patika üzerinde hareket ettiğini görebiliyoruz. Ama hatırlarsanız F-curve üzerinden spline'ın başlangıç noktasında daha yavaş hareket etmesini sağlamak için biraz germiştik o curve'ü, o eğriyi. Şimdi onu hemen düzeltelim. F-curve editörü açmak için bir başka yolda Window sekmesi üzerinden, yukarıda bulunan Windows sekmesi üzerinden Timeline F-Curve'e tıklayabilirsiniz. Kısa yolda Shift Alt F3 olarak geçiyor. Şimdi burada hatırlarsanız şunu çok çekmiştik ve dengesini bozmuştuk. Yavaşça kalkıyordu uçak. Hemen bunu CTRL'ye basılı tuttuğumda normal bir hale getirebiliyorduk. Şu oran düzgün gibi görünüyor. Şöyle bir geçişini inceleyelim. Bakın kalkışta normal kalktı, hızlıca geldi ve bitirdi. Şimdi bu halde animasyonumda ben kameramın bu uçağı izlemesini istiyorum. Nasıl bir animasyon yapabiliriz? Mesela kamera buradan başlayabilir. Şöyle burada bitirebilir. Ve o arada da full uçağı şöyle izleyerek yukarı gelecek. Şu an yapamıyorum hızlıca ama şimdi kamera animasyonunda bunu yapacağız. İlk adımda getirdiğiniz sahne önemli. Çünkü kameraya bastığınızda o ayarladığınız halde gelecektir. Mesela şu açı düzgün görünüyor. Hemen bir kere kameraya tıkladım. Ve şu an kamera görünümüne geçtiğimde bakın şu pozisyonda kameram duruyor.
Şimdi ben buradan kameranın birinci noktası bu olsun. Hemen çıktım bu görünümden. Kameramı şu an görüyorum. Hatırlarsanız manuel olarak kameranın yerini değiştirebiliyorduk. Ama ben istiyorum ki bu animasyon hareket ettikçe şu kameranın gördüğü hedef noktası bu uçağı izlesin. Şimdi kameraya sağ tıklıyorum. Cinema 4D Tags üzerinden Target'ı buluyorum. Target Camera da var bu arada. Onu da seçebilirsiniz. Şimdi kamera üzerinden target'ı bulduğumda buraya bir target objesi ekleyebiliyorum. Hedef objesi ekleyebiliyorum. Bu hedef objem ne olacak? Subdivision Surface olacak. Şöyle sürükleyip obje üzerine bıraktım. Şimdi ne yapıyor? Hemen kamerama geldim. Bakın, kamera hedef olarak o seçtiğim Subdivision Surface'i yani uçağı izliyor. Ve şu an yine kameramın birinci noktası bu olsun. Manuel olarak yukarı doğru da hareket ettirebilirim kameramı o zaman. Şöyle yapalım. Şimdi 0. saniyede kameram burada dursun. Ve son saniyede hemen geliyorum. Buradan da ayarlayabiliyorduk hatırlarsanız. Mesela ön görünüm. Şöyle yukarı. Bu arada fark ettiyseniz sürekli hedefte kalıyor. Hiçbir yere başka şekilde hareket etmiyor. Top'tan şöyle açısını değiştireceğim ama target'ta olduğu için şöyle direkt değiştirebiliriz. Mesela önden görsün. Biraz da yukarı doğru hareket etsin. Şöyle. Seri bir animasyon oluşturacağız. Kamera animasyonu. Son olarak şuradan da ayarlayabiliriz. Bakın rahatlıkla. Hedef odaklı olduğu için kamera objesi direkt onu ayarladı ve şu an kamera üzerinden key'i atadım. Tekrar 0. noktaya geldim. Hemen animasyonu oluşturdum ve sanki bir yarışçı arabasını izliyormuş gibi hızlıca kamera bu objeyi böyle takipte kalıyor. Bu da bizim farklı farklı animasyonlar oluşturabilmemizi sağlıyor. Yani bir karakterde hareket eden karakterin gözlerinden bir kamerayı izlemek istediğimizde bu target oldukça işimize yarayacak. Veya bir objeye bakmak istediğinde karakterle bu target o objeyi direkt kameramanın onu izlediğini gördüğü şekilde böyle hareket edebilecek. Şimdi tamam, mesela projemizi tamamladık. Ben bunun renderını almadan önce bir görünümünü elde etmek istiyorum video olarak. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Hemen bakın şurada yukarıda render alabildiğimiz kutucuklar vardı. Şu orta kutucukta Make Preview diye bir özellik var. Ön izleme özelliği. Şimdi Preview mod olarak seçebileceğiniz burada Full Render, Software veya Hardware olarak OpenGL üzerinden çalıştırabileceğiniz ön izlemeler var. Ben Full Render'ı seçiyorum ve All Frames diyebilirsiniz. Eğer belli bir frame aralığı vermek istiyorsanız onu da buraya yazabilirsiniz. Ben bütün aktif frame'leri açmak istiyorum. Format olarak MP4'ü seçiyorum genelde. Ama buradan değişiklikler yapabilirsiniz. Kodek olarak ne kullandığını ve özellikleri buradan değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda ses de eklenebiliyor. Image size olarak normalde 320 çarpı 180 boyutta pikselde bir görünüm sağlıyor. Ben onu 720 civarlarına getiriyorum. Frame rate olarak da 30. Şu an kullandığımız 30 zaten. Bu arada hatırlarsanız bunun böyle yavaş görünümünü, slow motion görünümünü oluşturmak istediğimizde CTRL-D'ye basıp Project Settings'ten o frame rate'i 120'lere getirdiğimizde çok daha böyle farklı bir görünüm ortaya çıkıyor. Bazen hızlı gidip son kısımda yavaşladığınızda çok cool bir görüntü oluşturabiliyorsunuz. Bunu da göz ardı etmeyin. Bunu da yapmaya çalışın derim. Şimdi mesela bunun ön izleme görüntüsünü bir oluşturalım. Bakalım nasıl bir sonuç gelecek. Ve daha sonrasında bu sonucu biz bilgisayarımıza kaydedebiliyoruz. Şöyle mesela hızlıca objemizi takip ediyoruz. Şimdi bu evet karanlık arka taraf siyah olduğu için çok belli olmuyor. Yani nerede nasıl hareket ettiği gene genel olarak bir izlenim veriyor. Ama bir önceki dersimizde hazırladığımız şu görüntü mesela. Bakın arkaya bir Sky Object ile görünüm getirdiğinizde HDR görünüm. Şöyle uçağın üzerine de bir kaplama atadığınızda böyle bir görünüm oluşturabiliyorsunuz. Ve bu görünümler arasında normalde ilk adımda yapmak istediğiniz şey kafanızda bir animasyon kurguluyorsunuz. Daha sonrasında bakın ilk olarak uçağın animasyonunu oluşturduk. Daha sonrasında kameranın animasyonunu oluşturduk. Ve bunları birleştirip ön izlediğimizde ortaya böyle bir görüntü çıkıyor. Ama alt metinlerinde farklı farklı ayrıntılar var. O yüzden animasyonda şunu öneriyorum. Gerçekten sistematik olmanız gerekiyor. Çünkü bir yerde değişiklik yapmak istediğinizde eğer adımlar üst üste gelip planlı olmadıysa çok zor oluyor o değişikliği yapmak ve işler çok zorlaşıyor. O yüzden mümkün olduğunca sistematik ilerlemek animasyon oluştururken oldukça faydalı oluyor. Ben bunu önerebilirim size. Animasyon oluşturmak için de birçok ayrıntı var konuştuğumuz gibi. O yüzden sürekli Pratik yapmak gerekiyor. Ve sizler de eğer bu görünümleri veya farklı animasyonları oluşturuyorsanız Instagram üzerinden bizi etiketleyip veya Facebook üzerinden paylaşabilirsiniz. Özellikle bu animasyonlar için konuşuyorum. Çünkü bu animasyonlarda gerçekten altında detaylar oluyor. Hem animasyonu detaylandırmak için, parametrelerini oluşturmak için, hem daha sonrasında böyle ön izleme görüntülerini oluşturmak için texture, HDR, ışıklandırma gibi gibi bir sürü özellik oluyor. O yüzden bunları paylaşıyor olmak, feedback alıyor olmak, geri dönüş alıyor olmak faydalı oluyor diye düşünüyorum. Bizleri de motive ediyor bu eğitimleri hazırlarken sizlerden gelen geri dönüşlerle böyle online sınıflarda çalışmaları aslında paylaşıyoruz. Genel olarak bu animasyonla alakalı değindiğimiz noktaları böyle şu son haline ekranda gördüğümüz gibi bu dersleri izleyerek getirebilirsiniz. Umarım Cinema 4D dersleri sizler için iyi gidiyordur ve sizler de bu çalışmaları kendi bilgisayarlarınızda yapıyorsunuzdur. Eğer bu yaptığımız çalışmalarla veya farklı projelerinizle alıştırmalar yapıyorsanız lütfen Yakın Kampüs'ün Instagram sayfasını etiketleyerek veya direkt mesaj atarak bizlere yollamayı unutmayın. Aynı zamanda Facebook üzerinden de çalışmalarınızı Yakın Kampüs Tasarım üzerinden bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu geri dönüşleriniz bize motive ediyor ve daha iyi çalışmalar yapabilmemiz için bu Yakın Kampüs çatısı altında beraber ortak çalışmalar gerçekleştirebiliyoruz sizlerden gelen geri dönüşlerle ve fikirlerle. Bir sonraki kurslarımızı planlıyoruz. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Yakın Kampüs'e abone olmayı unutmayın. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere.